Bazen bazı şehirler sadece kurulmaz. Acıların üzerine yazılır. Ve Uzak Şehir artık saklanamaz. 43. bölümde sessizlik bitecek. Gerçek karanlıktan çıkacak. En çok güvenilen, en yakın duran, aslında en tehlikeli olan. Bir bakış her şeyi ele verecek. Bir söz hayatları yakacak. Uzak şehirde aşk bir zayıflık. Güven ise ölümcül bir hata. Tek bir karar sadece bir hayatı değil, herkesi değiştirecek. Gerçek ortaya çıkarsa kimse kurtulamayacak. Saklanırsa bir masum yok olacak. Soru artık şu değil: Kim suçlu? Soru şu: Kim bedel ödeyecek? Uzak Şehir. Dostluğun bile düşmana dönüştüğü yer. 43. Bölüm. 3. Tanıtım. Bu bir son değil. Bu yıkımın başlangıcı. Hazır olun. Çünkü bu kez